Tabii tabii ben zehri aldım ya. Ben zehri alalı çok oldu. İşte 3 saat oynuyorsak benim bu oyunda 300 saatim bitti mesela. Benim hiçbir oyunda yok bu kadar saatim. Hiçbir oyunda yok.
300. saatte arkadaşlar Ceren ne zehri alması.
Şu mikrofonu da uzak tutalım. Kulaklıkları çıkra. Ceren on air.
Together. Together. Buradan yürüyünce yine ağaç ağaçoğlu var bir tane. Elinde zopayla geziyor.
Ağaç ağaç oğlu.
Bunun biraz hasarı yüksek. Bir de etrafa ışıklar püskürtüyor bunlar biliyorsun. Bak karşında. Bunu kesmemişsindir tahminim, kesmemişsin.
Atla mı kessem, nasıl kessem?
Bak bakalım. İnşallah
Ulan bir dur be. Daha yeni geldim şerefsiz.
canın yüksekmiş ha.
Dur lan. Bir centilmen ol kardeşim.
Vuruyor.
Ulan.
Suya düşeceğim.
Anan, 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 anan.
Suya düşeceğim. <laughs> Hemen anan geldi. <laughs> Toparlan kız, niye zıplıyorsun değil mi kardeşim? Adam beni dövdü dövdü attı.
Ulan. Oh, oh, oh. Siktir git. Ulan. Eben.
Son iksirini iç, son iksir bu. Koş koş vur artık ya. Ama güçlü vurma, küçük vur. Ha?
Oh be.
Güzel.
Lan aldım zehri.
Haydi girelim boss'a.
Hadi bakalım girelim.
Abla RP'li Crusader Kings 3 gelir mi? Sen çok
Oh, oh, oh. Siktir git.
oynarsın biliyorsun Crusader Kings 3'ü.
Gelmez, gelmez.
Ha, okey.
Ne yapayım? İçeriden mızrak alacaksın filan diyorlar. Şimdi sen beni yönlendir bari. Hiç ne yapacağımı bilmiyorum.
Sen izle bakalım ya. Oyunda bir şovunu yapsın. Çok büyük boss.
O oyun şovunu yapsın, tamam. Belli olmaz. Oh, oh, oh! Siktir git.
Okay. Sen sık lazerini. Çok yaklaşma. Bir de normal saldırıda kurtu çağırmasan daha iyiydi. Mana lazımdı galiba. Neyse.
Şurada çıkarttım.
Kalkanı çıkartmadın değil mi? Çıkarttın mı? Ha, tamam.
Şurada bir şey var. Bir de şunu alayım da.
Abi girme ona, ne olacak bu?
Yani boss fight'ın ortasında loot yapıyorsun ha. Harbi yağmacısın.
Aa, ya bir eleştirme, bir sus be.
Hadi Allah aşkına ya. Bir de biraz düz vur, düz.
Düz vur deme, ne demek?
Ne demek düz vur?
LB de RB de bir şey de yani düz vur.
Küçük saldırı yap. Tamam, ölüyordum. Çok iyi. İksir iç. İksir.
Yahu bir durabiliyor muyum da iksir içeceğim? Allah Allah. Sanki kendimi görmüyorum.
Ya sen, ben hatırlatayım da. Hay Allah.
İksir içmeye zaman mı var? Hayvan ağzını açıyor, üstüme geliyor. Ben iksir mi içeceğim o sırada?
Tam bir şerefsiz değil mi aşkım?
Allah Allah. Sanki yani buna şey... Aa, oh, oh! Siktir git. Şey var da fırsat var da ben yapmıyorum.
İksir.
İçeceğim, bir bekle bir bekle. Hı. Fırsat vermiyor iksir içmeye, anlamıyorsun bir türlü.
Kafayı geri çektiğimde içerdim.
Bok içerdim.
Allah ya. Ölüyordu be.
Hı.
Çok iyi oynadım bu sefer ha.
Öğrendik bazı hareketlerini.
Ve de sırtını dönüp kaçma şundan.
Ama lütfen
Canlı yayında oynuyorsun reis. Biraz yorum yapacağız.
sessizlik. Benim sizi duymamam lazım. Dikkatim dağılıyor.
Gideyim de kuru yemiş alayım bari. Benim çekirdeğin sesi geliyor mu size?
Aa, oh, oh! Siktir git. Hı. Burada işte bayağı hasar veriyorsun. Sonra kalkıyorsun.
Sırtını dönmesen keşke şu an. Hı, devam. Çok iyi. Yuvarlan biraz da adam saldırınca. Yuvarlan. Çok güzel iksir. Yapıştır. Ha, ha. Yaşa.
Oh be.
Oh be abi. Tamam, gitme üstüne. Alevlere girme.
Öldü mü?
Galiba. Aa, bir şey oluyor.
Şükür ya. Aa, oh, oh! Siktir git.
Dur bakalım. Kral.
Ay ne, bir de bunun lolosunu mu dinleyeceğiz? Benim ailem vardı, çoluğum çocuğum vardı.
Ben de bir anaydım. Yavrularımı koruyordum. O yüzden bu kadar tuhaf şekiller içerisindeyim. Bana şimdi hayat hikayesini mi anlatacak? Kaç run geliyor ben bundan şimdi, şu anda o önemli. Ay. Hırtlağından bir şey çıkartıyor. Onları mı bana verecek? İğrenç.
Together. Asıl boss fight şimdi başlıyor aşkım.
Come on. Gerçekten mi?
Aha. Hadi bakalım sen de bu iş.
Fuck ya. Fuck! Hepinize küfür etmek istiyorum. Bütün çete ve kocama içimden küfürler ediyorum şu anda.
Together. Together.
Gerçekten Allah belanızı versin yani, ne diyebilirim ki? Bu oyunu tasarlayanların da Allah belasını versin. Her şeyin de Allah belasını versin. Bir daha baştan mı öldüreceğim ben bunu? Oh, oh, oh! Siktir git. Geri gidiyorum. Hiç uğraşamam. Çık. Çık buradan.
Oh.
Bunu bir daha baştan öldüreceğim. Bir de o öbürüyle uğraşacağım. Siktir git. Gel beni ye. Gel beni ye yılan. Gel beni ye. Aha ye beni. Hiçbir şey yapmıyorum.
Together.
Güle güle. Hiç uğraşamam. Yeter lan. 21. de mi 29. da mı anca geçmişim. Onu bir daha baştan öldüreyim evrene. Siktir git. Başlarım kraliçeye de kocasına da verdiği görevlere de. Oh, oh, oh! Siktir git. Bu ne ya? Ay sizin ipinizle de kuyuya inen. Nerede benim asıl kılıcım? Elveda.
<laughs> Together.
Bugünlük bu kadar. Ben giderim kendi kendime oynarım oyunumu. Bu ne lan? Ben sizden yardım istiyorum. Tamam mı? Diyorum ki belli bosslar var. Onları geçirtin bana da şu karlı coğrafyada ilerleyeyim diyorum. Sizin beni muhatap ettiğiniz tiplere bak. Beni muhatap ettiğiniz tiplere bak ya. Hiç utanma da yok. Çileden çıkmışım burada. 21. de mi aldım? 30. da mı aldım? Belli değil. Bir daha baştan öldürecekmişim de yalın öbür herifle uğraşacakmışım. Kimse de demiyor burada chatte. Kimse de demiyor. Beni buna hazırlamıyor yani.
Bir iki kişi diyecek gibi oldu. Onları şey yaptılar. Susun lan, spoiler vermeyin falan dediler.
Anlaşıldı. Ben bu oyunu tek başıma oynamaya devam ederim kardeşim. YouTube'da var videoları. Üşenmem izlerim, tamam mı? Sizden gelecek yardım Allahu Teala'dan gelsin.
Together.
Hiç umurum değil. Sattığım hiçbir şeyden de pişman değilim. İyi ki de satmışım. Bugün olsa yine satarım.
Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.